Bazı hikayeler vardır ki aklın sınırlarını zorlar. Bugün sizinle Kıbledere Köyü'ne Kübra Duran vakası olarak bilinen olayların perde arkasına gideceğiz. Kimilerine göre efsane, kimilerine göre hurafe. Ama anlatılan şu: bu köyde bir değil iki genç kız babalarının hırsları yüzünden kurban seçildi. Ben gazeteci yazar Mehtap Erel. Bu bölümde sizlere para hırsının cinlerle yapılan anlaşmalara kadar nasıl çığırından çıktığını, olaylara dahil olan Hüddam Faruk Akat ve çocukluk arkadaşına yardım etmeye çalışan Doktor Ebru Karaduman'ın dehşete düşüren hikayesini anlatacağım. Gelin önce Kıbledere Köyü nerede ona bakalım. Kıbledere Köyü Muğla'nın Yatağan ilçesine bağlı. Stratonike antik kentine sırtını vermiş, doğal güzelliklerle çevrili sakin bir yer. Antik kentin olduğu bölüm sit alanı ve ziyarete açık. Bölge Bizans, Roma ve Osmanlı döneminde yerleşim yeri olduğundan her karesi tarih dolu. Ve tam da bu yüzden tüm tarihi yerler gibi defineciler için cazibe merkezi. Fakat bulunan her zaman altın olmuyor. Şimdi 1986 yılına gidiyoruz. Kıbledere köyündeyiz. İki kişi var. Bilal Duran ve Remzi Karaduman. Bu ikisi arkadaş, Bilal ve Remzi. İkisinin de çocukları var. Bilal'in iki kızı var. Esra ve Kübra. Esra büyük, Kübra küçük. Remzi'nin de bir tane kızı var. Ebru. Esra büyük olduğu için onun ayrı arkadaş grubu var. Ebru ve Kübra çok yakın arkadaşlar. Beraber oynuyorlar, beraber tarlaya koşturuyorlar, beraber okula gidiyorlar. Aileyi anlatayım biraz da size. Çalışkan, kadınları çalışkan bir aile. Tarlaya gidiyorlar, yemek yapıyorlar, çocuklarla ilgileniyorlar. Onlarda sıkıntı yok. Babalar biraz daha tembel demek istemiyorum da keyfine düşkün mü diyeyim artık. Kolay yoldan para kazanma peşindeler. Hani böyle çalışalım, alnımızın akıyla, alnımızın teriyle uğraşalım değil, daha başka yollardan, kısa yoldan zengin olma çabasında babalar. Şunu da aklımızda tutalım. Bölgede bir antik kent olduğu için Bilal ve Remzi kısa yoldan zengin olmayı da olası buluyor. İhtimal dahilinde buluyor. Çünkü oradan böyle bir şeyler düşer mi, bize bir şeyler yakalar mıyız diye öyle bir haleti ruhiye içindeler.
Şimdi olaylar nasıl gelişmeye başlıyor? Bir gün Remzi kahvede otururken Bilal koştura koştura kahveye geliyor Remzi'nin yanına. Masaya oturuyor, diyor ki Remzi sana bir şey söyleyeceğim. Bu sefer tamam, köşeyi döndük. Remzi heyecanlanıyor, diyor ki ne oldu? Ben diyor bir kitap aldım, satın aldım bir adamdan. Bu kitap diyor çok gizemli, çok önemli bir hazinenin yerini söylüyor bize. Şimdi Remzi'nin çok aklına yatmıyor. Diyor ki bu kitap diyor bu kadar kıymetli, bu kadar önemli bir hazinenin yerini söylüyor da bunu sana niye satıyor adam, kendisi kullanmıyor? Fakat Bilal diyor ki bunu bana satan adam bunun ne kadar önemli bir kitap olduğunu farkında değil. Ben bunu bir şekilde bundan aldım. Şimdi diyor biz bu kitabın diyor gösterdiği hazineyi bulacağız. Köşeyi döndük, bu sefer yırttık. Beraber kitabı Remzi ile Bilal eviriyorlar, çeviriyorlar. Remzi bir mana veremiyor. Çünkü kitabın içinde anlaşılmaz bir dilde bir takım yazılar, bir takım işaretler, bir de neredeyse silinmiş bir harita var. Remzi diyor ki nasıl yapacağız peki? Bunu nasıl anlayacağız? Nereden bulacağız hazineyi? Bilal diyor ki İstanbul'da çok meşhur bir hoca var. Faruk Akat, Faruk Hoca. Şimdi olayların devamını anlatmadan önce buraya kadar anlattığım kısmı bir aklınızda tutun. Bunlar gidecekler, bu Hüddam denen Faruk Akat'ı bulacaklar. Bunu aklınızda tutun. Ben araya kısa bir size not bilgi gireyim. Hüddam denen olay nedir? Ne iş yapar? Kimlere Hüddam denir? Onu size kısaca bir anlatayım. Hüddam ilmi denen bir konsept var. Cinleri kontrol altına almak, musallatları çözmek, büyü bozmak veya gizli bilgiler elde edebilmek için yapılan uygulamalara bu isim veriliyor. İlmi uygulayan kişiler de hüddam olarak tanınıyor. Ancak biliyorsunuz bu işler dolandırıcılığa çok açık. Aman diyeyim. Şimdi kaldığım yere geri dönüyorum. Bu ikisi iki kafadar Bilal ve Remzi İstanbul'a gidip Hüddam'ı buluyorlar. Faruk Hoca kitabı inceliyor, bakıyor, okuyor. Remzi ve Bilal'e diyor ki bu kitap lanetli bir Bizans hazinesinin yerini gösteriyor. Bu hazinenin lanetli olmasının sebebi şu. Sare kabilesi denen bir cin kabilesi var. Bunların da elebaşı var. Sare diye bir cin. Bu cin bu hazineyi koruyor. Bu hazine bu cinin. O yüzden bu hazineye ulaşılamıyor. O yüzden bu hazineyi kimse ele geçirememiş bugüne kadar. Bu kitap bu hazinenin yerini gösteriyor ve bu cinle nasıl bir anlaşma yapılabileceğini, hazineyi almak için ne yapabileceğinizi anlatıyor diyor. Bizimkiler heyecanlanıyor tabii, Remzi ile Bilal. Tamam diyorlar, ne gerekiyorsa yapalım. Çağıralım, cin çağırma yapalım, Sare'yi çağıralım, anlaşmayı yapalım, bize hazinenin yerini göstersin, zengin olalım. Hüddam Faruk diyor ki ben bunu size hiç önermem. Siz bana geldiniz, kitabı oku dediniz, burada ne diyor dediniz. Ben size kitabı, mealini, tercümesini söyledim. Ama ben size cinlerle haşır neşir olmayı hiç önermem. Hem Allah'ın gönlüne güç gider hem bu işler yanlış işler diyor.
Fakat sadece cinlerle haşır neşir olma meselesi de değil. Cinle bir sözleşme yapılıyor diyor Hüddam. Sare diyor sizden bunun karşılığında ne isterse onu Sare'ye vermek zorunda kalacaksınız. Fakat şöyle düşünüyor Bilal'le Remzi. Diyorlar ki biz koskoca Bizans hazinesi bulacağız. Bunun içinden Sare'ye ne isterse veririz. Ne olacak ki diye düşünüyorlar kendi akıllarınca. Ve Hüddam'a ısrarla cin çağırmasını söylüyorlar. Sare'yi çağırmasını söylüyorlar. Hüddam kabul ediyor ve bunun üzerine Hüddam'ın odasında bir seans başlıyor. Hüddam'ın odasındayız. Yerde, ortada yuvarlak bir yer sehpası var. Bilal, Remzi ve Faruk Hoca sehpanın etrafına yerleşiyorlar. Hoca kendi içinden Arapça bir şeyler söylemeye başlıyor. Derken bir anda önce bir çığlık sesi gibi bir ses duyuluyor. Ve birdenbire odanın bütün ışıkları sönüyor. Zelzele olurmuş gibi masa yerinden titremeye başlıyor. Bilal'le Remzi acayip rahatsız oluyorlar. Çok tedirgin oluyorlar ama bakıyorlar Hüddam hiç kendini bozmuyor. Aynen devam ediyor. Okuyor, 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 okuyor. Derken odanın köşesinde kırmızı bir ışık beliriyor. Bu kırmızı aydınlığın içinde bir kadın silüeti gibi bir şey görünüyor. Fakat bu çok uzun. Böyle 2 metre boyunda ve kafası tavana değmesin diye kendini öne doğru eğmiş böyle kambur duran böyle iki büklüm ama heyula gibi bir şey. Odanın köşesinde görünmeye başlıyor. Remzi ve Bilal bunu görünce yerlerinden fırlayacak gibi oluyorlar. Böyle kaçmak ister gibi. Fakat Hüddam ikisini de bileklerinden yakalıyor, olduğu yere kilitliyor, onları kaldırttırmıyor oradan. Bu görüntü, köşede gördüğümüz görüntü sanki yürümüyor gibi, havada kayıyor gibi kayarak ortadaki yer sehpasına doğru yaklaşıyor. Remzi ile Bilal'in yüzü korkudan bembeyaz oluyor. Ani bir hareketle bu kadın görünümlü, kambur iri şey masanın üstüne çıkıyor. Yavaşça aşağıya doğru eğiliyor. Yüzünü Bilal'in yüzüyle bir hizaya getiriyor. Bilal'in hem kokudan hem korkudan nefesi kesiliyor. Eğilen varlık Bilal'e şöyle diyor. Sen ne buldun? Bilal kendisine eğilen görüntünün, canlının gözlerine bakıyor. Gördüğü görüntü şöyle: karşısında bir kadın yüzüne benzer bir yüz. Fakat dudaklar yok. Dudaklar yenmiş gibi. İri, mezar taşı gibi uzun dişleri alttan ve üstten komple görünüyor. Burnu sanki yanmış gibi içeri çökük vaziyette. Kıpkırmızı bir yüz Bilal'in gözünün içine bakıyor. Öfke dolu görünüyor.
Bilal'e diyor ki sen ne buldun? Ama Bilal korkudan cevap veremiyor. Gözü masanın üzerinde durmakta olan kitaba kayıyor. Şöyle göz ucuyla kitaba bakıyor. Kitabın sayfaları hızlı bir şekilde kendi kendine çevrilmeye başlıyor. Cin Bilal'e daha da yaklaşıyor. Bilal kötü kokudan boğulacak gibi oluyor. Bilal'e diyor ki anlaşmaya hazır mısın? Madem ki diyor siz hazine istiyorsunuz, ben de anlaşmaya hazır mısınız? Ben de karşılığında sizden şunu isteyeceğim, size hazinenin yerini söyleyeceğim. Sare ile Bilal'in arasında Hüddam'ın odasında böyle bir anlaşma yapılacak. Efsane böyle. Sare bunlara diyor ki bundan sonra doğacak ilk erkek çocuğunuzu bana vermeye razı mısınız? Bilal'le Remzi tamam diyor. Sare hazinenin yerini Bilal'le Remzi'ye veriyor. Bundan sonra efsaneye göre olaylar şöyle gelişiyor. Bilal ve Remzi altınları buluyorlar. Çok zengin oluyorlar, çok para kazanıyorlar. Bununla hem kendilerine yaşadıkları yerde, Kıbledere köyünde yerler, yurtlar, traktörler, bir şeyler alıyorlar. Hem de şehirde bir takım harcamalar, yerler, yurtlar alıyorlar. Ama daha da fenası bunlar gece hayatına, kumara düşüyorlar. Yani hani haydan gelen huya gider derler ya, bir yandan da deli gibi para harcamaya başlıyorlar. Ve bu şekilde yıllar geçiyor. Bu arada bunlar tabii bir de uyanıklık yapıyorlar. Bilal diyor ki Remzi'ye, Remzi diyor bak biz seninle diyor başka çocuk yapmayacağız. Bizim zaten çocuğumuz var. Eğer diyor olur da oğlumuz olursa Sare'ye vermek zorunda kalacağız. Bunun önüne geçebilmek için biz seninle artık çocuk sahibi olmayacağız. Yani akılları sıra cin kandıracaklar bunlar. Aradan zaman geçiyor. Hani başta söylemiştik ya Bilal'le Remzi'nin kızları var diye. Kübra, Ebru, Esra büyüyorlar. Esra evlenemiyor. Kendisine istediği gibi birisini bulamıyor. Ebru doktor oluyor. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini kazanıyor. Uzmanlıkta psikiyatriyi seçiyor. Mecburi hizmetinin ardından İstanbul'a geliyor. Burada özel bir klinikte çalışmaya başlıyor. Kübra, Ebru kadar çok okumuyor. Öyle çok okumaya meraklı bir kız değil. Ablası gibi ömrü boyunca annesiyle babasıyla oturmak da istemiyor. Kübra'nın kendiyle ilgili planı şöyle. Güzel bir evliliği olsun, çocukları olsun, kendi evi, kendi düzeni olsun, kendi evinde yaşasın. Ablası gibi annesiyle babasıyla ömrünün sonuna kadar oturmak zorunda kalmasın. Kübra da bir an önce evlenmek istiyor. Fakat henüz bekar. Yine köyden Mustafa adlı bir gençle yavaş yavaş ilişkileri başlıyor. Mustafa ile evlilik hazırlıkları yapmaya başlıyorlar. Fakat bundan sonra olaylar değişik bir hal alıyor. Kübra'nın kına gecesinin olduğu gece Kübra eve döndükten sonra uykusunda, rüyasında çok korkunç bir şey görüyor.
Kübra'nın rüyasında uzun boylu, elleri ayakları sanki erkek eli ayağı gibi kocaman, yüzünde kulaklarına kadar bir gülümseme, sanki ağzı yırtılmış gibi gülümseyen, çirkin, iri bir kadın geliyor. Elleri simsiyah, sanki toprağın içinden çıkarmış gibi. Uzun iri elini Kübra'nın boynuna doluyor. Kübra'yı kendine iyice yaklaştırıyor. Kulağına eğiliyor ve diyor ki ilk doğuracağın oğul benim. Bundan sonra eğiliyor, Kübra'nın boynundan bir et parçası ısırarak dişleriyle kopartıyor, eti tükürüyor ve Kübra kanter içinde uyanıyor. Kübra tabii korkunç anormal rüyanın ardından hemen annesine babasına gidiyor, gece gördüğü rüyayı anlatıyor. Bilal yıllar önce cinle yaptığı anlaşmayı hatırlıyor ve koşarak Remzi'nin yanına gidiyor. Diyor ki ya Remzi, benim kız böyle bir rüya gördü, ben çok tedirgin oldum. Bu cinle yaptığımız anlaşmayı hatırlıyor musun? Bu sözleşme benim kıza mı sirayet etti? Hani biz oğlumuz olmasın diyerek bu işi savuşturduğumuzu düşünmüştük ama bak şimdi benim kızıma musallat oldu. Benim kızımın oğlu olursa onu alacağını söylüyor. Benim kız böyle bir rüya gördü, biz şimdi ne yapacağız diye panik içinde Remzi'nin kapısına gidiyor. Remzi de tabii çok tedirgin oluyor ama diyor ki ya olur mu canım öyle şey, aradan kaç sene geçti. Çocuklar küçücüktüler, kocaman oldular. O zamandan bu zamana musallat mı kalır diyor. Fakat Kübra her geçen gün daha kötüye gitmeye başlıyor. Gece yarısı herkes uyurken evden çıkıp çıkıp gitmeler, nerede olduğunu hatırlamamalar, kendini bir anda olmadık bir yerde yara bere içinde, pislik içinde bulmalar, dalıp dalıp gitmeler, oturduğu yerde böyle ileri geri sallanmalar, kendi kendine konuşmalar, içine kapanmalar. Kübra'ya bir haller geliyor. Ve Kübra zaman içerisinde o kadar kötüye gidiyor ki düğünü ertelemek zorunda kalıyorlar. Bunun üzerine Remzi ile Bilal tekrar kendi aralarında konuşurken Remzi diyor ki ya Bilal gel bak benim kız biliyorsun diyor. Doktor oldu İstanbul'da. Bir gidelim benim kızla bir konuşalım. Belki diyor başka bir derdi vardır, bize anlatamıyordur. Ben diyor ihtimal vermiyorum çünkü diyor hani bu işin başka işlerle ilgili olduğuna, bir de benim kız baksın diyor. Bilal de kabul ediyor ve beraber Kübra'yı alıp İstanbul'a gidiyorlar. Uzun zaman sonra Kübra'yı gören Doktor Ebru Karaduman şok oluyor. Kübra zayıflamış, yüzü aortları içine çökmüş, gözlerinin altı simsiyah olmuş, bütün öz bakımını bırakmış, insanlarla iletişimi kopmuş, Son derece kötü durumda. Ebru bakıyor ki o eski bildiği cıvıl cıvıl kız arkadaşı gitmiş, yerine bambaşka bir kız gelmiş ve berbat durumda. Tabii ilk önce Kübra'nın babasına bir şey demeden acaba başka bir sıkıntı mı var, hani uyuşturucuyla ilgili bir problem mi var diye bütün tahlillerini istiyor. Fakat Kübra'nın bütün tahlilleri temiz çıkıyor. Hani öyle bir durum yok. Belli ki psikolojik bir problem yaşıyor. Öyle düşünüyor Ebru. Ve Kübra ile çalışmak için, onu biraz konuşturmak, dökmek için onunla seanslar yapmaya başlıyor. Bu seanslardan bir tanesinde Kübra ve Ebru karşılıklı oturuyorlar. Kübra hiç konuşmuyor. Elleri kucağında. Sürekli ellerine bakıyor. Ne kafayı kaldırıyor, ne göz kontağı kuruyor, sıfır. Sadece kendi kucağında dinlendirdiği avuçlarının içine bakıyor. Ebru onunla konuşmaya çalışırken birdenbire ani bir harekette Kübra başını yukarı kaldırıyor. Ebru'nun gözlerinin içine bakıyor. Ebru ürperiyor çünkü karşısında oturan ve gözünün içine bakan sanki Kübra değil. Böyle bir öfke, bir nefret, bir hırsla gözlerini dikmiş Ebru'ya bakıyor. Suratında garip, anormal bir gülümseme. Böyle garip bir canlı gibi karşısında çocukluk arkadaşı oturuyor. Ebru ne oluyor Kübra iyi misin demeye kalmadan Kübra ani bir hareketle Ebru'nun üzerine atılıyor. Saçlarından yakaladığı gibi Ebru'yu kafasını arkaya doğru eğiyor. Sonra yüzünü iyice Ebru'nun yüzüne yanaştırıyor. Bir yılan gibi sipsivri çıkan uzun dilini Ebru'nun suratını yalıyor. Ebru oturduğu yerde böyle dona kalıyor, ne yapacağını bilemiyor. Ve erkek gibi bir ses çıkararak, erkeksi boğuk bir sesle Ebru diyor. Ebru gözlerini ayırmadan Kübra'nın gözlerine bakıyor. Kübra diyor ki sen doğurmadın, bu da doğuramayacak. Kısır. Kübra artık bizim. Bunu söyledikten sonra Kübra geriye dönüp biraz önce kalktığı koltuğa geri oturuyor. Yüzünde sinir bozucu bir ifade, hala o garip surat, sanki Kübra değilmiş gibi o agresif görüntü ama asap bozucu bir şekilde gülümsüyor. Ebru tam böyle Kübra'ya tekrar bir şey söyleyecek kız çünkü sersem oluyor yani ne oluyor falan böyle üstüne atlamış yalamış falan böyle bir haller. Kübra bir anda kendi suratına tokat atıyor. Kendini üst üste tokatlamaya başlıyor. Bunun üzerine Doktor Ebru Karaduman Kübra'ya doğru atılıp Kübra dur diyecekken Kübra bir anda kafasını önlerinde duran sehpaya güm diye vuruyor. Kafasını sehpadan kaldırdığı an Alnından sızan kan çenesine doğru akarken Ebru seansın başından beri ilk defa belki de Kübra ile göz göze geliyor. Arkadaşı yorgunluktan bitmiş ve acı dolu bir ifadeyle Ebru'ya bakıyor. Ve o an ilk defa sanki Kübra'nın sesini duyuyor. Kübra Ebru'ya bana yardım et diyor. Ebru olanları babasına anlatıyor. Babası duydukları karşısında çok rahatsız oluyor. Ebru'ya daha önce Bilal'le beraber yaptıkları anlaşmayı, gittikleri hüddamı, hazineyi anlatıyor. Ebru duydukları karşısında hem çok kızıyor babasına hem çok rahatsız oluyor. Diyor ki siz böyle bir şey nasıl yaparsınız, cahil misiniz, bu akıl kârı mı şu yaptığınız işler? Ama diyor Kübra'nın durumunun bununla alakası olamaz. Kübra çok büyük ihtimalle çoklu kişilik bozukluğu yaşıyor. Benim diyor teşhisim bu yönde olacak. Fakat tabii seansta yaşanan olağanüstü durum da ortada. Ebru da yani sersemliyor ve kız arkadaşına da yardımcı olmak istiyor. Tabii ki Ebru'nun babası Remzi Ebru'yu dinlemiyor. Hemen koşa koşa Bilal'in yanına gidiyor. Çünkü neden? Kübra'ya bayıldığından değil, kendi kızının da benzer şeylerde yaşamasından korktuğu için bu durumu çözmek zorunda hissediyor kendini. Remzi Bilal'e diyor ki, Bilal bak senin kızla benim kız beraber seans esnasında böyle bir şey yaşamışlar. Bu iş iyice tadı kaçıyor. Bizim bu işi çözmemiz gerekiyor. Biz seninle gideceğiz. Bu başlangıçta anlaştığımız, bize bunlarla bir araya getiren, Sare ile ve bu cin tarikatıyla bir araya getiren Hüddam'ı tekrar bulacağız. Bu işi onunla çözeceğiz diyor. Ve tabii ki bu Bilal'in de aklına yatıyor. Ve ikisi beraber tekrar İstanbul'daki Hüddam Faruk Akat'ın yanına gidiyorlar. Hüddam'a olanları anlatıyorlar. Hüddam diyor ki ben gideceğim, Kübra'yı göreceğim. Ebru'nun bütün itirazlarına rağmen tabii ki Hüddam'la Kübra'yı bir araya getiriyorlar hastanede. Ve Hüddam şöyle bir teşhis koyuyor. Diyor ki bu işi çözebilmemiz için birincisi Kübra'yı bu hastane ortamından bir çıkaracağız. Bu işin olduğu yere, yani hazinenin çıkarıldığı yere gideceğiz, köye, orada bu işi çözeceğiz diyor. Bilal'le Remzi de tabii ki tahmin edeceğiniz gibi buna onay veriyorlar. Fakat grubun tek aklı başında insanı Ebru diyor ki ben şimdi şu vaziyetteki kız arkadaşımı, kız perişan durumda, bu 3 tane adamla yollamayacağım tabii ki. Ben de onlarla gideceğim, en azından Kübra'nın başında durayım diyor. Ve bunlar dördü İstanbul'dan Kıbledere köyüne doğru yola çıkıyorlar. Yol boyunca Kübra ağzını bıçak açmıyor, konuşmuyor, göz kontağı kurmuyor, yemiyor, içmiyor, hiçbir şey yapmıyor. Sadece kucağında dinlendirdiği avuçlarının içine bakıyor. Köye geldiklerinde tabii ki olanları ister istemez Artık olaylar iyice çığırından çıktığı için Kübra'nın annesiyle ablasına da anlatıyorlar. Diyorlar ki bak Hüddam'ı da aldık geldik. Hüddam bize bu işi çözmek için yardım edecek. Tahmin edeceğiniz gibi tabii Kübra'nın annesi kıyametleri kopartıyor. Diyor ki kızımı ne yapacağız edeceğiz, kurtaracağız. Olayların bundan sonraki gelişiminde cehaletin insanoğlunun en büyük düşmanı olduğunu daha da net anlıyoruz. Kübra'nın annesi şöyle bir planla geliyor. Diyor ki biz Ebru'yu öldürelim. Böylelikle Kübra'yı kurtaralım. Madem ki bu Sare bir kurban istiyor. Benim kızım kurban olacağına Ebru kurban olsun. Ve büyük kızını Esra'yı bu konuda ikna ediyor. Ve Esra ile beraber bir plan yapıyorlar. Ve planı da uygulamaya geçiriyorlar. Ebru'yu konuşmak için eve çağırıyorlar. Eve gelen Ebru'nun kafasına taşla vurup bayıltıyorlar. Ebru'yu bayıltıyorlar fakat elleriyle öldürmeye de cesaret edemiyorlar. Dolayısıyla anne kız Ebru'yu evdeki çuvalın içine koyup ağzını bağlıyorlar. Öldürmeye cesaret edemediler. Kız da çuvalın içinde ayılacak. Ne yapacaklar? Bunlar ne yapacaklarına karar veremiyorlar. Diyorlar ki biz en iyisi Kübra'nın nişanlısı Mustafa'ya haber verelim. Esra Mustafa'yı eve çağırıyor. Mustafa şok oluyor yapılan plan program karşısında. Fakat tabii çocukluk aşkı Kübra'yı kurtarmak için istemeden de olsa bu plana dahil oluyor. Bu arada şöyle bir yanda da ayrı bir durum yaşanıyor. Burada bir hareket var. Esra giriyor çıkıyor, annesi giriyor çıkıyor, Mustafa giriyor çıkıyor. Böyle bir hareket, böyle bir aksiyon yaşanıyor burada. Bu Hüddam'ın dikkatini çekmeye başlıyor. Hüddam da bunları gözlemeye başlıyor. Burada ne oluyor bunlar gir çık gir çık ne çeviriyorlar diye. Mustafa içinde Ebru'nun olduğu çuvalı sırtladığı gibi ormanın derinliklerine doğru gitmeye başlıyor. Yanında Kübra'nın annesiyle ablası da var. Hüddam da bunları takip ediyor. Mustafa çuvalı yere bırakıyor. Hemen orada bir yeri kazmaya başlıyor. Tam o anda kendi aralarında ne konuşuyorlarsa aralarında bir anlaşmazlık oluyor. Böyle bir sesler yükseliyor. Mustafa anne kızı orada bırakıyor, çekiyor gidiyor. Bunun üzerine Esra ile annesi Ebru'nun içinde olduğu çuvalı ite ite yuvarlayarak çukurun içine atacaklarken çuvalın içinden inilti sesleri gelmeye başlıyor ve Hüddam bunu duyuyor. Ve bunun üzerine koşarak Esra ile annesinin yanına geliyor. Ve diyor ki siz ne yapıyorsunuz? Bu kim bu? Ne var bunun içinde? Ne oluyor burada? Demesine kalmadan Hüddam'ın sesini duyan Mustafa geri geliyor ve arkasından Hüddam'ın kafasına taşla vurup yere düşürüyor. Ve ondan sonra olay iyice kontrolden çıkıyor. Mustafa da kontrolden çıkıyor. Kafasını taşla vura vura ezerek Hüddam'ı öldürüyor. Ondan sonra da cesedini yakında artık kullanılmayan bir kuyuya atıyor. Kübra'nın annesi ve ablası Ebru'nun içinde olduğu çuvalı yani Ebru'yu canlı canlı gömüyorlar.
Remzi ne kızını ne Hüddam'ı bulabiliyor ortalıkta. Bunun üzerine jandarmaya gidip kayıp başvurusunda bulunuyor. Bu yaşananlardan birkaç gün sonra Kübra'da hiçbir düzelme, hiçbir iyileşme olmuyor. Aksine Kübra daha da kötüye gidiyor. Hani başta demiştim ya, böyle gece çıkıp çıkıp gidiyor, nerede olduğunu bulamıyor, birden kendine geliyor yara bere içinde diye. Bir gece yine aynı şekilde evden çıkıyor gidiyor ve bir daha eve dönmüyor. Ve hiç kimse Kübra Duran'dan haber alamıyor. Bundan çok kısa bir süre sonra ablası Esra kayalıklardan kendisini aşağı atıp kendi hayatına son veriyor. Bunun ardından anne, yani Kübra'nın annesi felç geçirip yatağa bağlı kalıyor. Remzi ve Bilal'e gelecek olursak, Remzi ve Bilal bozuluyor tabii araları. Birbirlerini tam olarak neyle suçlayacaklarını bilemiyorlar ama herkes bir şekilde karşısındakini suçluyor. Ellerindeki para aynı haydan geldiği gibi huya gidiyor. Ellerinde çok az bir para kalıyor. Aileleri dağılıyor, paramparça oluyor. İkisi de evlatlarını kaybediyorlar. Yaşanan bunca felaketten sonra ellerinde kalan 3.30 parayla kendi yalnızlıklarına terk ediliyorlar. Gerçek sandığınız dünya düşündüğünüzden çok daha çirkin ve karanlık olabilir. Bazen de cehalet ve hırs yakalanmaya çalışılan mutluluğu daha da ulaşılamayacak bir yere iter.
Meğer bizden başka bir ailesi daha varmış.
Görünmeyen hayatları görünür kılmak için buradayız.
Sadece korkutmak istemiştim. Öleceğini asla düşünmedim.
Niye bu kadar öfkelendin Poyraz?
Babamın şu anki eşi beni istememiş.
İçinizdeki zehiri akıtmak için anlatmak gerekir.
Şimdi sizinle birlikte küllerimden doğdum.
Geleceğe umutla baktığım bir dönemdeyim artık.
Eğer sizin de kimseye anlatamadığınız, karanlıkta kalan hikayeleriniz varsa, duygularıma ortak olun, ben bu yükü taşıyamıyorum diyorsanız, şimdi tam yeri, tam zamanı. Ben Serap Duygulu. Şimdi anlatma zamanı ile Foon Kriminal'deyiz.